Ne yazık ki günümüzde türlü sebeplerle ve bu sebeplerin en gerisinde Yahudi, onun da gerisinde iblis sırıtır. Karı koca daha evlenmeden birbirini potansiyel düşman görüyor. Birbirini potansiyel düşman görmeye alıştırılıyor. Türlü basın, internet, medya, televizyon vasıtasıyla daha evlenme adayı olan kişiler birbirlerine karşı korkunç bir şüpheyle, bir tereddütle, bir güvensizlikle bakıyor ve tedbirlerini o yönden alıyorlar. Acaba beni aldatırsa ben ne yapayım? Daha evlenmeden bunun hesabı içinde. Beni boşarsa ben ne yapayım? Benden giderse ben ne yapayım? Onun tedbirini alayım. Daha evlilik hayatı başlamadan, ikisi yek vücut olmadan bu denli birbirine karşı suizan içinde olmaya yönlendirilmiş bireylerin oluşturduğu evlilik hayatı da maalesef çerden çöpten bir hayat oluyor. En ufak bir aksilikte önceden kendi içinde biriktirmiş olduğu suizanlar sanki hakikatmiş gibi ortaya dökülüyor ve maalesef çatırdayarak, gümleyerek bir yuva bakıyorsunuz çöküyor. En büyük bedeli de çocuklar ödüyor.